<laughs>
Oğlum gece gece. <laughs> Lobi gel oç. <laughs> Eee adamım. Sakin ol. Ha, İrelia al da tokatlayayım ya. Var ya. Ne alırsa alsın tokatlayacağım ya. Al. Aa, aa, aa çok salma ama. Abi adam Vlad aldı. Abi Vlad nefret ediyorum ya. Hmm.
Bu ne abi? üç A P var. Ben büyü direnci mi çaksam ya?
Al abi.
Ne? Kritik Warrior. <laughs> Kanka büyü direnci mi gireyim zırh mı ya? Sence? Öyle mi diyorsun? Okey.
Yok yok.
Ya oğlum ne bileyim şimdi Lux'ın da hasarı var. Vlad'ın da ama biraz erken oyunda işte e, büyü, büyü girdim.
Aynen.
Gel değişik.
Oğlum vallahi değişecektim de bilmiyorum.
<laughs>
Vallahi değişecektim. Ne diyorum
Ya abi Master Yi'ye karşı oynamayı hiç sevmiyorum ya.
Adam
Abi genelde oyun başında adamlar pek bir şey yapamıyor. Ama bir yerde abi bir üçte üç atıyorlar, dörtte dört atıyorlar. Bok çıkıyor sonra.
Hamza'nın Master Ligi seri maçlarında olduğu gibi mi? Se- seri maçında değil miydi o pardon?
O bizde altı yüz k trash var.
Thresh iyi oynarsa oynatmaz ya oğlum. Zaten Tristan'da iki tane skill'i var.
Oo abi çekmişsin Urgot'u. Kim var karşında abi senin? Vlad mı?
Vlad'lar da aynen. Vlad biraz sorun ya bana. Hatta bayağı sorun yani.
Biraz gıcık sana.
Hmm.
Master Yi de bana sorun abi ya. Hiç sevmiyorum abi.
Oğlum
Master Yi oynayanlar candır ya falan demiş.
bir şey diyeyim mi? Gece bir işte iyi oyuncular geliyor.
Hmm.
Kimler var moruk?
Biz gece birinci işte.
Karşıda
Mesela karşı şey abi
Karşıdakiler yine.
elmas var karşıda.
elmas bir, elmas bir, elmas dört. Karşı ayrıca top geliyor. Karşı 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 maç
<laughs>
Karşı soluyor elmas. Karşı elmas yok. Sağlı plus yok.
Oğlum Bard, Di Bard Diamond bir lan.
Güzel abi.
Hem de seksen maçta Diamond.
Güzel kanka. Güzel güzel. Çok iyi abi. Tam tam benlik rakipler.
Değil mi?
Oğlum bu oyun sistemini hiçbir zaman anlayamayacağım.
Altından korkulur yani.
Yani onu kimse anlayamayacakmış.
Bu ne abi ya? Savaşa mı gidiyorsun? Bu ne abi?
Bak bitirebilir insan ya.
Oğlum Thresh invade diyor lan.
Bak altı maç.
Geç kaldık herhalde ama.
Neye çıkmış? elli altı maçta elmas bire.
elli altı bin.
Oha. Oğlum adam Smurf mü?
doksan Ama önceki sezon da elmas gibi.
Ha.
Hadi gidelim abi. Aa.
Ama yani karşı Bard değil mi?
Tut. Okey. Abi Bard flash'ini attı.
Dal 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 dal. Bard şifa ve sıçra attı. Güzel. Ya kanka.
Ha şifa. Hani şifa kullanmadı, sadece flash attı ya. Hop hadi baby. Allah'ım kedi koymuş.
Oğlum şu kedi çok tatlı.
Nerede?
Hamza'nın ifadesi olan kedi var ya.
Kanka simge var ya.
Ha.
Oh.
Dur bak yenilmez atalım.
Hamza sen o adamı bolca kesmeye bak. Ben açıcık sorun çekebilirim ya.
Aa, beyler vallahi trollersem kusura bakmayın.
Yok be, en fazla ben söylerim.
Eh be oğlum.
Öyle mi diyor?
En, en fazla kaybederiz zaten.
Fazla abi.
<laughs>
Gerçekten olabilir kanka.
Ya abi vallahi master var. Tilt olabilirsiniz. Hiç sevmem o çarı.
İki var mı?
Ben varım.
Öldü.
Yani benim ulti biraz sıkıntı kanka. Daha taşı atabiliyorum.
Bak bebeğim.
Abi kim kimi öldürüyor? Oo Bard'ın cana bak.
Bak bu ne?
Oo bot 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 şu an bayağı iyi gidiyor.
Nız yani.
Oo adam sekiz yüz K bot ya.
Oğlum adam flash'ını atmadı lan.
Vay manyak.
Sen Robocop musun abi?
Ya ro oğlum Robocop diyorsun. Robocop asıl ben lan.
<laughs>
Kardeşim sakin ol ama.
Abi aha.
Ananı sikeyim.
Kanka.
Abi!
Allah'ım kör oldum. O flash'ı gördün mü?
Abi!
<laughs>
Abi!
Kör oldum. Vallahi kör oldum.
Oy! Oynadı kanka.
Aa kaç.
Emir. Emir.
Oğlum.
Kaç.
Oğlum.
Oğlum bu ne?
Lan, lan kendimden utandım amına koyayım.
Lux beni öptü lan.
O flash neydi ya?
Abi Master burada. Bak bak.
Hiç sıkıntı yok ya.
Gördüm Master'ı da benim gitmem lazım canım.
Tamam oğlum sen git, adam scuttle'ı. Tamam bırak.
Kanka. Oğlum bu adam nasıl beni böyle maymun edebildi?
Kanka.
Oğlum adam Smurf işte belli.
Ya, olur ya.
Oğlum adam Lux lan. Kanka hasar mı yetmedi adama?
Olur ya.
Ürünlerden iki tane zırh girdiyse. Giren oluyordu bu arada. Abi Master top side bu arada.
Tamam.
Oğlum ya. Vallahi.
Flash'ımdan oldum ya. Kanka iş beklemiyordu oğlum Lux. Ya Lux yani. Lux'a da hasarımız yetmiyorsa sıçtı.
Çok iyi.
Scuttle salmıyor ya.
Aynen top scuttle'ını da aldı ya.
Yapacak bir şey yok.
Ama onu bana atmazsın ama.
Kanka ora alınmış mı?
Aa bitti bitti. Ne yaptın?
Koşuyorum.
Aha.
Koşuyorum koşuyorum.
Kanka alırız. Tamam.
Nice. Ne demek kardeşim, al ya, senin alman daha iyi.
Hayır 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 hayır.
Bunu da oyundan aldım ya.
Bu adam W'sunu kullandı ama.
Oyuna döndüm.
Ejder on saniye ejder var.
Yok ya.
Ya abi manası çok çabuk bitiyor uçarın erkenlemelerde ya. iki Q atıyorum canım bitiyor. ben de
Oğlum.
bin sekiz yüz yirmi beş kardeşim ya. Oo iyi vurdun ha.
Ha, yenilmezi yükledi. Boom.
Öldü. Nice. Bu çocuk Türk mü ya?
Kadar.
Ne oluyor lan? Ya Tiamat'sız bunlara dönmek işkence ya. Bunu yapacağını biliyordum Master'ın. Biliyordum öyle oldu. Kanka gidemezdim ya. Şey yok. Ma- mana da yoktu. Neyse ya, ilk okyanus bir şey olmaz. Salalım mı?
Bulut var ya dağda bitecek ya da alevde bitecek ya. Ama dağ ejderler için savaşsak fena olmaz. Benim bayağı işime yarıyor çünkü.
Hmm.
Bu adam korkuyor lan benden.
Nasıl abi?
Oğlum ya. Oo Lux Reis ya.
Adam Adam Lux main ya. bin beş yüz L P Challenger Lux'la sadece.
Nız yani. Hamza even mad all fakers maybe. Tamam bitti.
Bu çocuk
Kardeşim.
Hadi bak.
bu çocuk Türk olsa beğenirdiniz değil mi?
Çocuk Mahmut olsa ya.
<laughs> Bu çocuk yabancı olsa beğenirdiniz değil mi?
Bu çocuk Twitch. Bu çocuk Twitcher olsa beğenirdiniz değil mi sizi gibi lanet olsun pislikler. Oğlum botun durumu da iyi.
Aa, ne yapalım? Reis Master.
Master mı? O kim lan?
Amına
Şş, ben yakınlardayım ha.
tamam. Tamam.
Abi hayır ya.
Tamam dayı base'le ya.
Vallahi dayı ya. Parayı aldık da Beyzat'ta.
Master full farm yapıyor. Master altı olmuştur kanka.
Bu adam
Abi bu adam flash'ını attı.
atma.
Canı ne kadar abi? Bayağı az galiba.
Ya. Banka gelirsen ha.
Biraz az. Ulti atsam.
İlk altı olmana ne kadar var?
Abime diyor. Kanka iki kamp. Nerede bu Lux?
Abi Master Master
Geri mi çıktı? Master şeyde tamam.
Master botta abi.
Canın ne kadar bakayım.
Ultim olsa tekrar keseceğim aslında da ulti.
Şeyler yapar mıyız?
Bak.
Lan oğlum dur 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 altı oldum altı oldum bekle.
Kesiyor. Atladım tamam güzel abi.
Hamza o adama doğru gelsem.
Canı ne kadar az ya.
Q daha boşaltın.
Abi hayır ya.
Abi onu dive'leyebilir miyiz?
Zor. Çok can doldurdu.
W'su var değil mi?
Ulti attı.
Ben alamete giriyorum. Alamete giriyorum.
Okey. Bu adam beni öldürür bu arada ha. Tam manam bitti.
Abi geliyorum ben o adama geliyorum.
Tamam tamam gelme gelme. Alamet alsın. Alamet alsın.
Dayı
Boş ver beni. Abi Master sende.
Master burada, Master burada.
ha, ben de gelemem.
Ben yardıma gelemem sana.
Öyle mi?
Aynen. Çıkabileceksen çık.
Adam flash yok bu.
Alamet.
Çıkarım da şeyi salacağım o zaman.
Alamet sıfırlanacak.
Alameti salacağım.
E, alacaklar abi. Yapacak bir şeyimiz yok şu an.
Yapacak bir şeyim yok.
Düzgünün flash yok.
Çalmayı denemeli miyim?
Yok.
Tamam.
Gel lan nice.
Onu tapa atacak ya.
Master geliyor buraya doğru. Kanka oynarız ya burayı.
Flash yok.
Ne diyorsun?
Mas
Master da burada. Ben ilk Master'la savaşırım.
Aa, Master bot side'a gidiyor ya.
Bakayım ben buralar bir totem gibi. Totem değil. Master'ın Blue'su var mıydı üzerinde?
Yoktu.
Varmış.
Var mıymış? Allah Allah.
Ejder'e kırk beş saniye.
Tamam abi. Benim T P'm var ejder için.
Tamam. Ben Master'ın şeyi çarptım. Ben Ejder'e doğru yöneliyorum kanka.
Tamam abi. Benim T P'm var. Ejder'e T P atarım ben.
Kanka
Master bot side'daydı ama benim.
Ejder'i almam lazım Bulut abi.
Aynen. Abi Master bot'ta, Master bot'ta.
Ben de oradayım. Lux da burada.
Abi T P atabileceğim.
Kanka gelmen lazım. Ya ama böyle de yapma.
Abi orayı alamayabiliriz bu arada.
Güzel koş. Abi sahipleyebilir
Ya abi ama
Yok.
misin?
Yok yok.
canım az. Go. Fightlayacağız mı? Ultim var. Oğlum ben adam ulti atıyorum ölüyorum. Şuna bak ya. Öldür onu.
Abi Master'ın shutdown'ını aldık.
Tamam aldınız burayı.
Hamza sen süpersin.
Çok iyi. Ejder'i de alabilirseniz mis gibi olur.
Tamam. Taptan tapı birinin tutması lazım ya abi. Oha.
Koşuyorum Ejder'e.
Okey.
Alırsınız ya.
Hadi oğlum aldınız. Helal. Güzel.
Vlad sadece biraz fazla farm aldı.
Ezreal'in ultisi var mı? Ezreal'in ultisi?
Yok Ezreal'in ultisi yok. Bak attı onu fight'ta.
Değil.
Yok ya böyle böyle.
Master burada bak gördünüz. Size geliyor bot. Bot size geliyorlar.
Master'ın shutdown'ını ben aldım herhalde bu arada ya.
Bot geride geliyor zaten.
Yok, Tristan aldı shutdown'ı.
Artık aileye gel lan.
Ne abi neyin shutdown'ı?
Gel çıkar zaten artık.
Master'ın shutdown'ını var ya, Tristan aldı ama Tristan'a vardı oğlum.
Master, Master'ın shutdown'ı mı var?
Bak bak şurada Master.
Abi adam sıfır bir ya, ne shutdown'ı?
Oğlum öyle diyorsun da Master botta o adam alamet falan aldı ya.
Ondan shutdown veriyor ama.
Ya oğlum belli bir farmın üstüne çıkınca veriyor.
Geliyorum, geliyorum bot. Oynar mıyız burayı?
Hamza. Oy. Abi Vlad yok bu arada.
Aldılar ya.
Süper abi. Hamza bu adama bir gank deneyebilir mi ya?
Var mı ki?
Vallahi adamın her şeyi var ama
Güzel farmda da önüne geçtik bu arkadaşın. Abi kestin mi o adamı? Oy.
Oy!
hatalı oynadı ya.
O nasıl bir ultiydi öyle be? Aman yarabbi. Sen gördün mü orayı? Ha?
Master şuradan bana gelmiyorsun değil mi lan? Abi internetim gidiyor.
Abicim ben alabileceğim ultiyi de niye iki yüz?
Kanka ultiyi gördün mü? Oğlum çok güzel atmadın mı abi ultiyi? Bana mı öyle geldi?
Vallahi ben hani alışkın olduğum için yani bana normal bir ulti giydi ama yani sen belki
Abi ben ananı sikeyim
Abi yani böyle çaktırmadan attım.
ha aynen.
internet ya.
Kanka bana doğru kaçabilir mi?
Ben satacağım bunu.
Geliyorum, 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 geliyorum. Buradayım. Buraya oynayamaz mıyız? Buraya oynayamaz mıyız? Gelin abi.
Abi benim niye internetim iki yüz ping veriyor ya?
Abi A D C'miz yok.
Oğlum benim bilgisayar arkada ne orospu?
Ne yapıyorsun lan? Mental boom mu oldun? Abi bu adam harbi mental boom olmuş.
Doğru totem yemedim. Ne geliyor?
Ama bu ailece seni kesecekler. Aaaa.
Aa! Abi ne diyorsun sen ya? Aha. Oğlum aynısı iki defa oluyor.
Abi bu adam ment... Abi hayır ama Master abi. Abi Master burada.
Ulti var mı?
Adam ulti attı. Gelme lan.
Kaçamam kanka.
Abi bot almanız lazım. Master bende çünkü.
Aldım abi, aldım aldım.
Okey abi.
Hop.
Master.
Süper.
Gidelim.
Can, canımı sıkıyorsun kankacım ya.
Aa. Nasıl yani ya?
O F F verdiler.
Adamlar sinirlendi dayı. <laughs>
Bence Vladimir flame yedi ya. Abi, Vlad karşı takıma flameledi bence.
Bu maç Robogot'a veriyorum ya. Sakin kaldı.
<laughs> Eyvallah abi.
<laughs> A almışım lan. Ayıp değil mi lan? Ferhat abine A vermeye.
Değil mi?
Ferhat abine A vermeye utanmıyor mu lan?
Harbi.
Kafalara dikkat.